Değerli arkadaşlarım merhabalar. Birinci tema 7. teste devam ediyorum. Birinci soruyla başlıyorum. Sorumuzda Zeynep yürüyerek 2A artı 1 dakikada, servisle de A artı 7 dakikada okuluna varıyor denilmiş. Okuluna servisle daha kısa sürede vardığına göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi servisle vardığı süre A artı 7 idi. Bu daha kısaymış. O zaman A artı 7 2A artı 1'den küçük olması gerekiyor. A'yı eşitsizliğimin sağ tarafına, 1'i de sol tarafa attığımda 7'den 1 çıkarıyorum 6. 2A'dan A çıktığında A oluyor. Demek ki A ifademiz 6'dan büyük olması gerekiyor. Doğru cevabımız D şıkkıdır. İkinci sorudayım. X sayısının bulunduğu sayı doğrusu aşağıdaki gibidir denilmiş. X sayılarının bulunduğu mutlak değerli eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada size bir taktik vereyim arkadaşlarım. Burada şöyle yapıyorsunuz. Uç noktaları toplayın ve 2'ye bölün. Yani orta noktayı bulmaya çalışıyoruz. Aritmetik ortalama. Eksi 11 artı 1 bölü 2 yaptığımda eksi 5 oluyor. Demek ki buranın orta noktası eksi 5'miş. Sonrasında bakın bir değer seçtiğinizde, mesela x gibi bir değer seçtiğinizde ya sağ tarafta ya da sol tarafta bulunacaktır. Ya da eksi 5, 1, eksi 11'den biri olabilir arkadaşlar. Mesela şurada olabilir, burada, burada, burada fark etmez. Bakın buralarda bir yerde olabilir o x. Peki x'in eksi 5'e uzaklığı dediğimizde bunu nasıl ifade ediyorduk? Mesela a sayısının b sayısına uzaklığı dediğimizde bunu şu şekilde ifade ediyorduk. A eksi b'nin mutlak değeri. Hiçbir zaman unutmayın, uzaklık kelimesi doğrudan mutlak değeri ifade eder. Yani uzaklığı gördüğünüzde hemen mutlak değer aklınıza gelecek. O zaman bir tane x değerinin ortadaki eksi 5'e uzaklığı x eksi eksi 5'in mutlak değeri olacaktır. Sonrasında bakın bu x değeri en uç noktalarda olsa bile eksi 5'e 6 birim uzaklıkta ya da daha kısa bir uzaklıkta olacaktır arkadaşlarım. O zaman 6'ya küçük eşit olmalı. Öyleyse bakın burada mutlak değerimin içerisi x artı 5 küçük eşit 6 oldu. Doğru cevabımızı bu şekilde E olarak buluyoruz. Peki hocam ben şıklardan gitsem, bu benim kafamı biraz karıştırdı. Şıklardan gitsem nasıl yapabilirim dersiniz. Direkt E şıkkından gidelim. Bunu şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Eğer mutlak değerli ifadem bir reel sayıdan küçükse bir eksili bir artılı şekilde açıyorum. Eksi 6 x artı 5 artı 6 oldu. Şimdi x'i aradığım için her taraftan 5 çıkarıyorum. Her taraftan 5 çıkarınca eksi 11 küçük eşit x küçük eşit 1 oldu. Yani sayı doğrusunda gösterdiği aralık oluyor. Yine doğru cevap E şıkkıdır. Üçüncü sorudayım. Soruyu çözmeden önce pratik bir bilgi vereceğim arkadaşlarım size. A kesişim B derse burada şöyle yapacaksınız. Solda büyük olan sayıyı, sağda küçük olan sayıyı alacaksınız.
Peki birleşim derse hocam ne olacak? A birleşim B derse solda küçük olanı, sağda ise büyük olanı, tam tersini alıyorsunuz. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Şimdi diyelim ki iki aralığımız var ve bunu sayı doğrusu üzerine gösterelim. Birincisi 2-5 aralığı olsun. Diğeri de arkadaşlarım 4-7 aralığı olsun. Şimdi bunların kesişimi dediğinde bakın kesişim ikisinin de ortak olduğu yer 4-5 aralığı oluyor. O zaman şuralar kapalı gibi düşünelim. Kapalı olsun. Tamam mı hepsi? O zaman 2-5 kapalı aralığı, diğeri de 4-7 kapalı aralığı. O zaman buraya dikkat ettiğinizde ikisinin de kesiştiği yer neydi? 4-5 kapalı aralığı. İşte benim pratik bilgime baktığımda verdiğim pratik bilgi solda büyük olan 2 var 4 var. Hangisi büyük? 4. O zaman 4'ü seçtim. Sağda küçük olan sayıyı yani 5 var 7 var, küçük olan 5'i seçtim. Bakın kesişimde bu şekilde oluyor. Birleşimde ise tam tersi. Bunların gidebildikleri son noktaları alıyorum. O zaman solda küçük olanı sağda büyük olanı almam gerekiyor. Bize burada kesişimi sormuş. O zaman solda büyük olanı yani eksi 3'ü almalıyım. Sağda da küçük olanı yani yine 3'ü almalıyım. İkisi de kapalı olduğu için kapalı aralık şeklinde yazıyorum. Doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Dördüncü sorudayım. Aşağıdaki denklemlerden hangisinin çözüm kümesi sayı doğrusu üzerinde A ve B'ye eşit uzaklıkta olan gerçek sayılardır? Bakın uzaklık kelimesini gördüğünüzde matematik alanında ilk aklınıza mutlak değer gelecek. Mutlak değer, uzaklık mutlak değer demektir. Şimdi bir tane x değeri var. Bakın bir tane x değeri var. A'ya olan uzaklığı nedir dediğimde x eksi a'nın mutlak değeridir. Peki B'ye olan uzaklığı, bu da x eksi b'nin mutlak değeridir. Ne diyormuş? Eşit uzaklıkta. O zaman bunları eşitlememi istiyor. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Beşinci sorudayım. Sayı doğrusu üzerinde 2x artı 1 sayısına karşılık gelen noktanın eksi 1 sayısına olan uzaklığı 1 birimdir denilmiş. Ters mantık ilerleyelim arkadaşlarım. Şimdi eksi 1'e 1 birim uzaklıkta bulunan sayılar nelerdir? Eksi 1'in 1 birim sağında 0 var. O zaman 0 olabilir. 1 birim solunda da eksi 2 var. O zaman eksi 2 olabilir. Demek ki 2x artı 1'imiz eksi 2 olabilirmiş. Aynı zamanda 2x artı 1 0 olabilirmiş. Buradan bulacağım x değerleri işte toplamını soruyor. 1'i karşıya attım. 2x eşittir eksi 3 oldu. X'i buradan 2'ye böldüğümde her tarafı eksi 3 bölü 2 olarak buluyorum. İkincisinde 1'i karşıya attım. 2x eşittir eksi 1 oldu. Her tarafı 2'ye böldüğümde eksi 1 bölü 2 olarak buldum. Bunların toplamını soruyor. Eksi 3 bölü 2 ile eksi 1 bölü 2'yi topladığımda eksi 4 bölü 2 yapar. O da eksi 2 cevabını verecektir. Doğru cevabımız B şıkkıdır.
Altıncı sorudayım. Bir hareketli saatte ortalama 8 km hızla doğrusal AB yolunda 12'de A noktasından harekete başlamış. 12'de harekete başladı ve 8 km hızla gidiyor. AB arası da 24 kilometreymiş. Hiç durmadan sabit hızla hareket edip 13'te bir konumda bulunuyor. Şimdi 13 dediğimiz 12'den 1 saat sonra. O zaman 1 saat sonra saatte 8 km hızla gidiyorsa mesela şurada bir yerde diyelim 8 kilometre yol almıştır. Tamamı 24 kilometre olduğuna göre geriye 16 kilometre yol kaldı. Tam bu anda A ve B noktalarına olan uzaklıklarını kilometre cinsinden veren eşitlik hangisidir diye soruyor. Şimdi o zaman arkadaşlar denkleme 8 ve 16'yı yazdığımda sağlamalı. Çünkü A'ya olan uzaklığı, bakın konum buradayken A'ya olan uzaklığı 8 kilometre, B'ye olan uzaklığı 16 kilometre. O zaman denklemde x yerine 8 ve 16 yazınca sağlamalı. C şıkkına baktığımda x yerine 8 yazdığımda 8 eksi 12'nin mutlak değeri. Sonra 16 yazdığımda da 16 eksi 12'nin mutlak değeri. Evet, ikisinde de 4 çıkıyor. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. 2024 TYT sorusuyla devam ediyorum. Bir mağazada satılan bulaşık makinesi, çamaşır makinesi ve buzdolabından bahsediyor. Bunların maliyet fiyatları sırasıyla 18.000 lira, çamaşır makinesi 22, son olarak bulaşık makinesi da B TL'dir denilmiş. Bu ürünler üçlü beyaz eşya takımı olarak birlikte satılmaktaymış. Maliyet olarak düşündüğümde 40 artı B liraya mal etmiş oluyor. Bir buzdolabının maliyet fiyatının iki katının 30.000 TL fazlasına satıldığında mağaza kar elde ediyormuş. Şimdi kar nedir? Maliyetin üstüne sattığımda her daim kar etmiş olurum. Şimdi bu benim maliyetim. O zaman diyor ki buzdolabının maliyet fiyatının, buzdolabı neydi? B'ydi. Maliyet fiyatının iki katının yani 2B artı 30.000 TL fazlası. 30.000 TL de fazlasına satınca kar elde ediyor. Demek ki maliyetin üstünde bir satış gerçekleştirmiş oluyormuş. İkinci durumda da bir buzdolabının maliyet fiyatının, buzdolabı neydi? Buzdolabının maliyeti B idi. O zaman maliyet fiyatının 3 katından yani 3B artı 20.000 TL eksiğine, o zaman artı değil eksi 20 dediğimizde zarar ediyormuş. Demek ki bu satışta maliyetten daha düşük oluyor ki zarar ediyor. Bu iki eşitsizliği çözümlediğimde olay bitecek. Birincisinde B'yi sol tarafa attığımda 2B'den B çıktı B. 30'u sağ tarafa attığımda 10. Yani B dediğim buzdolabının maliyet fiyatı 10.000 liradan fazlaymış. İkincisini hemen çözümleyelim. Şu B'yi sol tarafa attığımda 3B'den B çıkınca 2B.
Eksi 20'yi karşı atınca 60. 2B 60 ise 2'ye böldüğümde B 30'dan küçük oluyor. O zaman arkadaşlarım bakın ne oldu? B dediğim şey 30 bin liradan azken 10 bin liradan da fazla oluyor. Hemen bunu sayı doğrusu üzerinde göstereyim. Bakın pratik bir metodumuz vardı. 10 bin, 30 bin. Sıfırları sonra yazacağım, unutmayın. Aritmetik ortalamasını alıyordum. 10 ve 30 topla 40 böl 2'ye 20. Aritmetik ortalaması 20. Bu aralıkta bakın bu aralıkta bir tane x değeri var. Herhangi bir x değeri, bilmiyorum ne olduğunu. 20'ye uzaklığı yani ortanca değere uzaklığı mutlak değerli olarak ifade ediyorum. En uçlarda olsa yani 10 ve 30 olsa olamıyor da olsa bile 10 birim uzaklıkta olacak. Demek ki 10 birimden daha düşük olmalı. Şimdi 1000 lira olarak yazarsam arkadaşlarım bunu 3 tane sıfır koyacağım. O zaman x eksi 20.000 küçüktür 10.000 TL olarak buluyorum. Belki kafanız takılmıştır. Hocam niye eşitlik yazmadık? Çünkü kar elde ediyor, zarar elde ediyor diyor. Kar ve zarar eşitlik olmadığı zamanlarda gerçekleşir. Maliyete eşit olduğunda ne kar ne zarar deriz. Ama kar elde etmek için yüksek fiyata, zarar için de düşük fiyata satmamız lazım. Onun için eşitlik yok. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. 8. sorudayım. Bir A maddesinden bahsediyor. 4 santigrat derecenin altındaysa katı halde, 106 santigrat derecenin üstündeyse de gaz halde bulunuyormuş. Hemen bunu sayı doğrusu üzerinde ifade edelim. Bakın 4'ün altındayken katı, 106'nın üzerindeyken gaz. Bize sorduğu sıvı halde bulunduğu sıcaklık. Şimdi bunun kolay bir metodu vardı. Ne yapıyorduk? Aritmetik ortalamasını alıyorduk. 4 ile 106'yı topla 110 bölü 2'ye 55. O zaman bunların tam ortasındaki değer 55. Şimdi bizim şu aralıkta olmamız isteniyor. Bu aralıkta herhangi bir x değeri var diyelim. X'in ortanca değere yani 55'e uzaklığı dediğimde bunu mutlak değerli olarak ifade ediyorum. Bu x değeri en uç noktalarda olsa bile yani 4 ve 106 olsa bile en fazla 51 birim olacak. Demek ki 51 ya da 51'den küçük değerler almalıdır. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı oluyor. 9. sorudayım. Şekildeki radyonun kırmızı ibresi 9-96 kapalı aralığında herhangi bir noktada ayarlanacaktır. Tüm sayıları x gösteren mutlak değerli eşitsizlik hangisidir diye soruyor. Şimdi sayı doğrusu üzerinde 90 ve 96'yı gösterelim. Pratik metodumuz neydi arkadaşlar? Bunların aritmetik ortalamasını alıyordum. Yani orta noktayı buluyorduk. Aritmetik ortalaması yani orta nokta 93. Şimdi şu aralıkta herhangi bir yerde bulunmasını istiyorum. O zaman öyle bir x değeri var ki mesela şu olabilir, şu olabilir. Fark etmez yani bu aralıkta bir yerde. En uçlarda da olabilir. 93'e uzaklığı nedir? X eksi 93'ün mutlak değeri.
En uç noktalarda olsa bile bakın 90'ın 93'e uzaklığı 3 birim. 93'ün 96'ya uzaklığı 3 birim. 3 birim ya da 3 birimden daha az değerlere sahip olmalı. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oluyor. 2022 MSÜ sorusuyla devam ediyorum. Sayı doğrusu üzerinde X, Y, Z noktaları için şöyle bir gösterim verilmiş arkadaşlar. Z noktasının X ve Y noktalarına olan uzaklıkları toplamı demiş. Uzaklık deyince aklımıza hemen mutlak değer gelmeliydi. Z noktasının X'e olan uzaklığı denildiğinde Z eksi X'in mutlak değeri olacak. Peki Y'ye olan uzaklığı denilirse ne olacak? Z eksi Y'nin mutlak değeri. Peki bunları ne yapmam istenmiş? Toplamam istenmiş. Bunları toplayacağım. Peki buradaki eşitliklerde bunu uygularsam nasıl olur? O zaman C'nin A'ya olan uzaklığı ile C'nin B'ye olan uzaklığını toplamış 5 olmuş. İkincisinde de arkadaşlarım A'nın B'ye olan uzaklığı ile C'nin A'ya olan uzaklığını toplamış ve 7 olmuş. Burada şöyle bir şey yapıyorum. Bakın A'nın B'ye olan uzaklığı, C'nin B'ye olan uzaklığı. Bunlar ayrı ayrı olarak verilmiş. O zaman C'nin A'ya olan uzaklığı bu kesişim şeklinde verildiği için bunu götürmek adına yukarıyı eksiyle çarpıp taraf tarafa topluyorum. O zaman eksi ifade alıyor mutlak değerin önü. Ve bunları taraf tarafa toplayıp düzenlediğimde C eksi A'nın mutlak değerli ifadeleri birbirini götürecek. Bunların gitmesi de bana ayrı ayrı bölgeleri vermiş olacak. Şimdi bakın bunları topladım. Şurası da eksi 5. Şunlar gitti arkadaşlarım. Ne oldu? A eksi B'nin mutlak değerinden çıkarıyorum. C eksi B'nin mutlak değeri 7'den 5 çıktı 2. O zaman şunu da karşıya attığımda A ile B arasındaki uzaklık C ile B'nin arasındaki uzaklıktan 2 fazlaymış. Öyleyse bakın CB arasındaki mesafeye A desem mesela. O zaman burası da A artı 2 olacaktır. BC arasındaki mesafe A ise AB arasındaki mesafe A artı 2 oluyormuş. Peki bu A'yı bulabilir miyim? Buluruz tabii ki. İstediğimiz denklemde mesela birinci veya ikinci denklemde bunları yerine yazdığımda sonuca ulaşacağım. C'nin A'ya olan uzaklığı birinci denklemi kullanıyorum arkadaşlar. C'nin A'ya olan uzaklığı nedir? C'nin A'ya olan uzaklığı 2A artı 2'dir. Peki C'nin B'ye olan uzaklığı nedir? A. Bunların toplamı 5 olacakmış. Bunları topladığımda bakın şurada 3A artı 2 5 oluyor. Yani buradan A 1 olarak bulundu. Peki bizden ne istiyor soru? B'nin A'ya olan uzaklığı, B'nin A'ya olan uzaklığı ile B'nin C'ye olan uzaklıklarını topla diyor. Şimdi B'nin A'ya olan uzaklığı A artı 2 idi. A'yı da 1 bulduğumuza göre demek ki bu 3'tür. B'nin C'ye olan uzaklığı da 1'dir değerli arkadaşlarım. O zaman bunları toplayınca 4 cevabına ulaşıyorum. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 11. sorudayım. İp kesme ile ilgili öncelikle soruyu çözmeden önce bir şey hatırlatmak istiyorum.
Diyelim ki 100 santim uzunluğunda bir ipim var. Ve şurası santim olarak 0, şurası da tam 100 santimde. Yani cetvel olarak konumlandırdığımda bu şekilde olsun. Şimdi orta noktam ne oluyor o zaman? Tam 50 santimde olacak. Ben bunun sağ ucundan 20 santimlik bir mesafe, bir ip kesersem ne olur? O zaman artık geriye kalan 80 santim olur değil mi benim ipim? O zaman bunun orta noktası da 40 santim olur. Bakın dikkat ederseniz kestiğim ucun diğeri yönde yarısı kadar, ben 20 santim kesmiştim, yarısı kadar kaydı. Bunun sebebi şu. Kestiğim yönün diğer tarafına gitmeli ağırlık merkezi. Çünkü burası azaldı. Peki neden yarısı kadar? Çünkü aritmetik ortalamasını alıyorum. Orta nokta bulurken aritmetik ortalama. O zaman 20'nin yarısı kadar, yani 10 birim 10 santim sola kaymış oldu. Şimdi sorumuzu çözmeye başlayalım arkadaşlar bu bilgilerden sonra. Bize diyor ki solundan 8 santim, sağ taraftan da x santim kestiğimde 0,5 santim kaymış. O zaman bakın, eğer ben buradan da tam 8 santim kesmiş olsaydım herhangi bir değişiklik olmayacaktı orta noktada. Çünkü soldan ve sağdan kestiklerimin yarısı kadar sağa sola gittiğinde tam orta noktada kalacaktı. Ama 0,5 santim kaymış. Demek ki arkadaşlar 0,5 santim kaydıysa 1 santimlik bir şey kesmiş olmalıyım. Şimdi 8 santim ya. O zaman burası 7 santim olursa 1 santim sol tarafta fazla kestiğim için sağa doğru 0,5 santim kayacaktır. Veya ben burada 9 santimlik kesseydim. Şimdi 8 santimi kapattı ama 1 santim fazladan kestiğim için sola doğru 0,5 santim kaymış olacaktı. Demek ki arkadaşlar x'in alabileceği değerler ya 7'dir ya 9'dur. Bunların toplamı da 16 yapar. Doğru cevap C şıkkıdır. 12. sorudayım. Ayşe, Beren ve Cem isimli 3 arkadaşın çözdüğü soru sayıları ile ilgili bazı öncüller vermiş. Şimdi Ayşe'ye büyük A, Beren'e büyük B, Cem'e de büyük C dediğimde Ayşe ile Beren'in çözdüğü toplam soru sayısı x'ten büyüktür. Yani A artı B x'ten büyüktür denilmiş. İkinci öncülde Beren ile Cem'in, yani B artı C'nin çözdüğü toplam soru sayı x'e eşittir denilmiş. Ayşe ile Cem'in çözdüğü toplam soru sayısı da A artı C x'ten küçüktür denilmiş arkadaşlar. X'e referans alarak bunları ifade ettiğimde şimdi A artı B x'ten büyükse en büyük A artı B'dir. Eşit olduğu için ortadaki B artı C x'e, o zaman bu da ortadaki değerdir. X'ten küçük olduğuna göre en küçük de A artı C'dir. Burada pratik bir metodum var arkadaşlar. Bakın şöyle yapabilirsiniz. En solda olmayan harf hangisi? B. O zaman B en büyüktür. En sağda olmayan harf hangisi? C. O zaman C en küçüktür. A da ortada kalıyor. Hocam ben bu yolu beğenmedim diyenler için de şöyle ikili ikili bakmalısınız arkadaşlar. Şimdi A artı C küçüktür B artı C'ye baktığımda C'ler birbirini götürdüğünde B A'dan büyüktür.
İkincisine baktığımda da buradasa B artı C küçüktür A artı B diyorum. Burada da B'ler birbirini götürdü. O zaman A C'den büyüktür. İşte B A'dan büyük, A da C'den büyük. Yani benim biraz önce yaptığım eşitsizlik oluyor. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 2022 TYT sorusuyla devam ediyorum. Hasan öğretmen rasyonel sayılarda karşılaştırma konusunu anlatırken bir sayı belirlemiş ve tahtaya bu sayıyla ilgili bazı ifadeler yazmış. Şimdi bu yazdığı ifadeleri sayı doğrusunda anlatalım arkadaşlar. Şimdi 1 bölü 2 en büyüktür. O zaman 1 bölü 2 en sağdadır. 1 bölü 3 1 bölü 4'ten daha büyük ama 1 bölü 2'den daha küçüktür. O zaman ortadaki değerdir. 1 bölü 4 de en küçüktür. Şurası da 0 diyelim. Bakın 0'ı referans alarak bu şekilde ifade ettim. Şimdi bu sayı 1 bölü 2'den büyüktür. Eğer 1 bölü 2'den büyükse bakın şurada bir yerdeyse o zaman 1 bölü 3'ten de büyüktür, 1 bölü 4'ten de büyüktür. Ama Hasan öğretmen sonra diyor ki öğrencilerine bu ifadelerden ikisinin doğru, birinin yanlış olduğunu söylüyor. O zaman burada bir durmak lazım. Eğer 1 bölü 2'den büyükse bu sayımız hepsinden büyük oluyor. O zaman hepsi doğru oluyor. Demek ki arkadaşlar birinci öncül, birinci söylediği yanlış olmalı ki yoksa birinci sağlanırsa hepsi sağlanır. Birinci yanlış olmalı ki biri yanlış, diğerleri doğru olsun. O zaman bizim ilk sayımız bakın burada değil, şurada bir yerde olmalı. Yani 1 bölü 2'den büyüktür sözü yanlış olacak ama 1 bölü 3'ten büyüktür ve 1 bölü 4'ten büyüktür ifadesi doğru olmalı. Buna göre Hasan öğretmenin belirlediği sayı hangisi olabilir demiş. Demek ki bu sayı 1 bölü 3 ile 1 bölü 2 arasında olmalıdır arkadaşlar. Şimdi şıklarıma baktığımda hepsinin paydası 24. O zaman biz de 24 yapacak şekilde bunu 8 ile bunu da 12 ile genişletelim. 8 bölü 24 burası x, burası da 12 bölü 24 oldu. Şıklarımı kontrol ettiğimde bu aralıkta hangi ifade var? D şıkkı var arkadaşlar. 11 bölü 24 bu aralığa tekabül eder. O zaman doğru cevap D şıkkıdır. Değerli arkadaşlarım, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettik ise affoluna. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.